Evet, herkese merhabalar. Deneme dört çözümü sekizinci sınıflar. Sizler için yapmaya çalışacağım. Başlayalım. Duygu öğretmen öğrencilerin defterlerine aşağıdaki örüntüye göre yazı çalışması yapmaktadır. Bu şekilde devam eden örüntüye göre M'ler sütunda beşinci kez beş tane olduğu bir durumda en fazla kaç sütun çalışması yapılmıştır demiş. Şimdi burada kurala bakalım. Sütundan bakıyorum. K, B, M. K, B, M. Benim anladığım bu şekilde gidiyor. E, iki ile başlıyor. Hep iki, üç, dört, beş, iki, üç. Sanırım şurada B yazacaktı. Bir hata yapmış. O dikkatimi çekti. iki, e, buraya sığmaz. Şurada yapalım. iki tane, üç tane, dört tane, beş tane. iki tane, üç tane, dört tane, beş tane. Hep bu sırayla gitmiş, yanlış görmediysem. K, B, M. K, bir yandan da dikkatli olmaya çalışıyorum. B, M. Çünkü neyi arıyorum? M'ler beş, sütunda beşinci kez beş tane. M'lerin ilk defa beş tane olduğu e, ana kadar kaç sütun yazacak bu, ona bakıyorum. Şu anda M'ler beş kez olmadı. K, B, M. Başa döndük. K, B, M. K, B, M. Evet. M ilk defa burada beş kez oldu. Bu kaçıncı sütun oluyor? Birinci sütun, ikinci, üçüncü, dördüncü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikinci sütunda beş defa M yazılmış oluyor. Bu ne demek? Her on iki sütunda bizim bu M'miz beş kez yazılmış olacak. Ama beşten fazla olmayacak. Ee, o zaman beş kez yazılması için kaç sütun geçmesi lazım? beş defa beş kez olması için on iki kere beş altmış sütun geçmesi lazım. Normalde bunu sorsaydı altmışı işaretler geçerdik ama bunu sormamış. En fazla kaç sütun çalışması yapılmıştır? Yani burada şunu kastediyor. beş defa M e, yapılmış olabilir altmışıncı sütunda. Evet. beşinci kez beş, beş defa altmışıncı sütun. Ama bu altmışıncı sütundan sonra M devam etmiyor. K, B, M beş kez de devam etmiyor. Yani kaç kez daha gitmesi lazım en fazla? En fazla bir on bir sütun, on bir geçecek. Ondan sonra yine on ikincisinde yani yetmiş iki. Değil mi? yetmiş ikincisinde yine e, M beş kez olacak. Bu sefer altıncı olmuş olacak. Bir öncesi yani on birinci sütun. Yani bir on bir sütun daha gitmesi gerekiyor. Yani yetmiş birinci sütunda En son yine B der. Sonra yine M der. Biz bu altıncı defa olduğu için bunu almıyoruz. En fazla kaç sütunda olabilirmiş? yetmiş bir sütunda. Zaten altmışıncı sütunda beş kez geçmiş oluyor. Ama en fazla durumu istediği için bundan sonra on bir sütun daha yazabilir. Çünkü M beş kez gelmiyor. yetmiş ikincisinde yani on ikinin altıncı katında altıncı kez oluyor. Ondan bir öncesi en fazla olan durumdur. Yani on bir tane daha sütun yazabilir. Hakkı var. Cevap C. Yukarıdaki şekilde birim cinsinden kenar uzunlukları tam sayı olan kareler iç içe verilmiştir. Şekille ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Birim kare cinsinden kırmızı bölgenin alanı ile beyaz bölgenin alanının E B O B'u dokuzdur. Birim kare cinsinden beyaz bölgenin alanı ile mavi bölgenin E B O B'u dokuzdur. Yani kırmızı bir küçükle bir şu kırmızı olsun en büyük. Ee, küçült beyaz. Beyaz bir küçük. Mavi de en küçük. Kırmızı ile beyazın E B O B'u dokuzsa alanlarının e, beyaz bölgenin alanı E B O B'u dokuzsa ikisi de dokuzun katı demektir alanları. Bu da dokuzun katı. Bu da dokuzun katı. Ardından e, beyazla mavi bölgenin E B O B'u da dokuzsa ya zaten bu dokuzun katıydı. Mavi de dokuzun katlarından biridir. Karelerin çevreleri toplamı en az kaç birimdir diyor. Çevre, kenar, alan sorduğu zaman kesinlikle kenarı bulmanız lazım. Kenarı tahmin edeceğiz şimdi. Madem mavinin E B O B'u beyazla dokuz, en az istiyorsa en az alanı dokuz olabilir. Çünkü burada e, bir verirsin dokuzun katlarından, yani dokuz kere bir dokuz. Yani alanı dokuzsa bir kenarı üç olur. Alanı verilen karenin kenarını nasıl buluyorsunuz çocuklar? Karekökünü alarak dokuzdur. Mavininki dokuz. E bir kenarı üç ise çevresi üç kere dört on iki. Beyaza bakalım, o da dokuzun katlarından biriydi. dokuz olamayacağına göre büyüğü kim olabilir? dokuz kere iki desek on sekiz olur çocuklar. on sekizin karekökü üç kök ikidir. Tam sayı istiyor, olmaz. üç verelim. dokuz kere üç yirmi yedidir. B üç kök üç olur, yirmi yedi olmaz. dört verelim. Bakın dokuz kere dört otuz altı. otuz altı tam karedir. Dolayısıyla alanı otuz altı olabilir. Kimin karesidir? altı. Teker teker denedim. altı kere dört çevresi ne olur o zaman? yirmi dört.
Aynısını burada da yapıyorum. dokuz kere beş, beş versek kırk beş. kırk beş tam kare sayı değil. altı versek elli dört tam kare sayı değil. altmış üç tam kare sayı değil. sekiz verin yetmiş iki tam kare sayı değil. dokuz verin dokuzun dokuzuncu katı olsa seksen bir tam karedir. O zaman bir kenarı ne olur? dokuz olur. Dolayısıyla çevresi ne olur? dokuz çarpı dört otuz altı santim olur. Evet. En az istediği için rakamları birden başlayarak denedim. Kenarları tam sayı istediği için aradaki tam kare olmayan kırk beşi elli dördü almadım. Neden hep dokuzun katlarını düşündüm? Çünkü E B O B'u dokuz ise dokuza bölünüyorlardır en büyük dedim. Toplamları da yetmiş iki çıktı. otuz altı yetmiş iki. Yukarıdaki şekilde kenar uzunluğu sekiz y ve dokuz x birim olan karesel bölgelerin kesişimi olan bölge B karesidir. Alan A üç tane alan B ediyor. C bölgesinin alanı cebirsel olarak gösterimi hangisidir demiş. Alan A fark ettiyseniz tüm alandan, yani tüm karenin alanından B'yi çıkarttınız mı alan A olur. E, tüm alanı bulalım. Kare ise madem sekiz y çarpı sekiz y kırmızı karenin tüm alanı altmış dört y kare. Bu altmış dört y kare kime eşittir çocuklar? Bir A var kırmızı, bir de B var. E, alan A'ya üç tane alan B ediyorsa B bir alan demek ki. Bir alan yazalım. E, A kısmının alanı ise üç tane alan ediyor. Yani üç alan bir alanda dört alan. dört tane alan, burada alandan kastettiğimiz altmış dört y kareymiş. Bir alanı bulalım. Bu bir alan kimdi gençler? B, yeşille gösterilen karenin alanıydı. Ona bir alan demiştik. dört tanesi altmış dört ise bir tanesi altmış dört bölü dört yani on altı y karedir. Yani bizim şu bir alanımız dediğimiz B bir alanda, öbürü üç alanda. Bir alan neymiş? on altı y kareymiş. Bu bir kare olduğuna göre çocuklar, alanı on altı y kare olan karenin bir kenarını nasıl bulursunuz? Kare kökünü alırsınız. on altı y kare nedir? dört y. Demek ki bizim bu B'nin bir kenarı dört y dört y'miş. E, C'nin de bir kenarını vermiş. C, C diyorum. C ile gösterilen karenin, yani mavi karenin de bir kenarını vermiş dokuz x. C dediği yerde bu mavideki C'nin e, büyük karenin içerisinden kenarı dokuz x olan karenin alanın içerisinden B'yi çıkarttınız mı şu mavi kısım ne oluyor? Geriye kalıyor. Şöyle tarayayım çıkartırsanız. E, dokuz x'te gösterilen karenin alanı dokuz x çarpı dokuz x yani seksen bir x kare. Ondan bizim bu B'nin alanını çıkartırsak yani dört y çarpı dört y Zaten bulmuştuk, niye bir daha şey yaptıysak. on altı y kare, seksen bir x kare eksi on altı y karedir. Şuradan da belli zaten, çarpanlarını ayırarak yazmış. iki kare farkı seksen bir kimin karesi, dokuz x'in, on altı kimin karesi, dört y'nin. Bazen uzatarak çözme sebebim konuyu anlatmak amacıyladır. Bir topla, bir çıkart, çarp. Bu kadar. Yukarıdaki şekilde yarım kalmış bir duvar verilmiştir. Önden görünümleri dikdörtgen şeklinde olan A B C çeşit tuğlalarla duvar örme işlemleri yapılacaktır. Tuğlalar burada. Duvarın üst iki sırası örülecektir. Alt sıraya bir tane B tuğlası konulmuş olup geri kalan kısmı C ile örülecektir. Üst sıra ise A tuğlalarıyla örülecektir. Evet. Eksiksiz kullanılmış ve duvarda hiç boşluk kalmamıştır. Duvarın uzunluğu kaç metre olabilir? Uzunluk derken şurayı kastediyor. Şu mesafeyi. Bir kere şurası hep A ile örüleceğine göre A kaç santim çocuklar? seksen. seksenin katı olması lazım şu uzunluğun. Aynı uzunluğu B ve C ile, sadece B'yi bir kez kullanmış ama. B ve C ile de kapatacakmış. seksenin katı olmayanı hemen eleyin. Mesela şunları çevirin. Metreymiş bunlar hep. dört yüz seksen santim, beş yüz kırk santim, yedi yüz yirmi santim, yüzle çarpıyoruz. sekiz yüz seksen santim. Bu gitti direkt. A'ya uymayanı eledim. Diğerlerin hepsi A tuğlası için olabilir. Çünkü hepsi seksenin katı. Bakalım. B, tuğ, B ve C tuğlalarında ise şöyle bir şey var. Bir tane B tuğlası kullanmış. O kaç C M? kırk. kırk artı. Bundan sonrasını hep C ile örmüş. Yani kaç? altmış, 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 altmış. Yani altmışın kaçıncı katı bilmiyoruz. Yani şıklarda kırk çıkartıldığında altmışa bölünmesi gerek. Yani mesela dört yüz seksen. dört yüz seksenden kırk çıkarın. dört yüz kırk, altmışın katı değil, gitti. yedi yüz yirmi, kırk çıkarın. Çünkü kırk eklenmiş. Geriye kalanın altmışın katları olması gerekiyor. Eğer kırk olmasaydı altmışın katını arayacaktık. Ama kırk eklendiği için altı yüz seksen altmışa tam bölünmüyor. Zaten altının katı değil. sekiz yüz seksenden kırk çıkarın. sekiz yüz kırk altmışa bölünür bu. Evet. Uzunluk nedir? Oradaki tuğlanın uzunluğuyla kaç adetse onu çarparak bulursun. on dört tane tam bölünüyor. O zaman cevap Denizli'ymiş. A pozitif bir tam sayı, K, N, R birer tam sayı olmak üzere bir sabun fabrikasında üretilen sıvı sabunlar depolara konulmuştur. Burada e, tabanları aynıysa çarpmada üstler toplanır, bölmede üstler çıkarılır deyip kuralını tekrar etmiş. Birinci depodaki sabun hacmi ikinci depodakinin dörtte biridir. Zaten şekilden de fazla olduğu belli. Birinci depodaki sıvı sabun sekiz üzeri eksi iki birimlik şişelere. Hadi sekiz üzeri eksi ikiyi bulalım. Gizli bir. Negatif kuvvetten kurtarmak için ne yapıyorduk? Takla attırıyorduk. bir bölü sekiz üzeri iki demektir. iki defa yan yana yaz, çarp. bir bölü altmış dört.
Bundan bir bölü altmış dört birim sıvı alan şişelere doldurduğunda iki yüz elli altı adet şişe olduğuna göre, yani iki yüz elli altı tane bir bölü altmış dört kaç yapar? Bunu bulmak için ne yapacaksınız çocuklar? Çarpacaksınız. iki yüz elli altı çarpı bir iki yüz elli altı. bir kere altmış dört altmış dört. Yani ilk depoda dört birim sıvı var. İkinci depo bunun dört misli ise dört kere dört on altı birim sıvı var. İkinci depodaki sıvı sabunu iki bulmuşuz. on altı birimlik sıvı sabunu dört üzeri eksi dörtlük şişelere dolduracağız diyor. dört üzeri eksi dört nedir? Hemen gizli bir takla attır, kurtar bunu. Kurtar beni. bir bölü dört üzeri dört birimlik şişeler. Yani bu kadar sıvı alan şişelere dolduracağız diyor. Buradan yapalım bakalım. on altıyı dördün cinsinden yazalım. dört üzeri iki. Hatta şunu kurtarmayalım. dört üzeri eksi dörtten yapalım. dört üzeri iki birimlik bir e, sıvıyı dört üzeri eksi dörtlük şişelere dolduracağız. Bu şuna benziyor. Elinde yüz litre süt var. E, her biri iki litre sıvı alan şişelere dolduracaksın. iki, iki, iki. Kaç tane iki yüz eder? yüz bölü iki elli. Burada da kaç tane? E, on altı yani dört üzeri iki, dört üzeri eksi dört üzeri eksi dört, dört üzeri iki eder diye. Yani dört üzeri ikiyi dört üzeri eksi dörtlük şişelere üleştiriyoruz. Acaba kaç tane dört üzeri eksi dört, dört üzeri iki eder? Tabanlar aynı. Üstler toplayalım. Üstleri çıkaralım. Pardon, bölme yapıyoruz. Kafa gitti. Eksi çarpı eksi artı. iki artı dört. dört üzeri altı. Var mı şıklarda? Yok. dördü iki cinsinden yazalım. ikinin karesidir dört. ikinin karesi diye yazdık. Üssü altı. Üssün üssü iki kere altı. iki üzeri on iki. Yapılacak olan bir deneyde yukarıda verilen kırkar gramlık A, B, C, D maddelerinden belirtilen yüzdeler kullanılarak kimyasal tepkime yapılacaktır. Tepkime sonunda, sonucunda oluşan yeni maddenin ağırlığı kullanılan maddenin ağırlıkları toplamına eşittir. Yani gençler basamak çözümlemeden bahsediyor. Basamağı neyse onu çözümlüyorduk, yazıyorduk ya. Yani burada kırk gramlık A maddesinden yüzde bir kullanırsa ne kadar kullanmış olur? kırk gramın yüzde birini buluyoruz. Ne yapıyoruz? yüze böl, bir ile çarp. bir ile çarp, yüze böl. Ya da sayıyla e, kesir çarpabilirsiniz. kırk çarpı bir. Bu, bu tarz sorularda şıkları e, deneyebilirsiniz. Bak şıkka bakın. kırk bölü yüz nedir? dört bölü ondur. Yani sıfır tam onda dörttür. Bu ne demek? Onda birler basamağında dört var demek. Yani on üzeri eksi bir dört ile çarpışacak. Bakıyorum bu gitti.
Bu gitti. Cevap ya Bolu'dur ya Denizli'dir. Diğerlerine bakıyorum. Şu B'yi bulmak biraz uzun sürecek gibi. Sanki C kolaydaymış gibi yapıyorum. Zamandan kazanın gençler. kırk çarpı iki buçuk bölü yüz. kırkın yüzde iki buçuğunu bulacağım. yüze böl iki buçukla çarp veya iki buçukla çarp yüze böl. Ya da kırkla bu kez de çarparak da bulabilirsiniz. kırk ile iki buçuğu çarpıyorum. kırk ile yirmi beşi normal çarpar gibi çarpıyorum. yüz, bin. iki buçuk dediği için bir defa sola kayıyorum. yüz. yüzü de yüze bölerseniz yüz bölü yüz bir. Yani bir olacak. bir. Yani bir, bir ile çarpışması lazım. biri bir ile hangisi? Bakın bu biri on ile çarpıştırmış. Gitti. biri bir ile çarpıştıran şık Bursa'da var. Yani on üzeri sıfır bir demektir. Cevap Bursa'ymış. Bu şekilde işi daha kolay yapabileceğiniz şıkları seçmenizde fayda var. Yoldan gitmenizde fayda vardır. Evet, yukarıda A pozitif tam sayı, K N R, ta, e, K N R birer tam sayı, yani K N R negatif olabilir demek bu. Üslü sayılarda kuralları vermiş. Demek ki bunları kullanacaksınız çocuklar. Bunlar zaten bildiğiniz kurallar. Yukarıda iki farklı kalınlığa sahip kağıtlardan aynı kalınlığa sahip olanlar üst üste konacak şekilde e, birinci kısımdaki ayrı ayrı konmuştur. Birinci kısımdaki her bir kağıdın kalınlığı dört üzeri eksi üç birimdir. sekiz üzeri beş adet kağıt konmuştur. Peki bir tanesi dört üzeri eksi üç ise sekiz üzeri beş tane konursa bu yükseklik nasıl bulunur? Bir tanesinin uzunluğuyla sekiz üzeri beşi çarparak bulunur. Üslü sayılarda çarpma yapmak için tabanların aynı olması gerekiyor veya üstlerin aynı olması gerekiyor. Burada biz ne yapacağız o zaman? Taban değiştireceğiz. Neyle değiştirildi? Üssün üssüyle. dört ve sekizin ortak üssü kimdir? ikidir. iki üzeri iki çarpı üzeri eksi üç. sekiz kimdir? iki üzeri üçtür. Bunları biraz hızlı ezber yapsanız iyi olur. iki çarpı eksi üç, iki üzeri eksi altı. üç, beş, on beş. Evet. Tabanlar aynı. Şimdi artık işlem yapabilirim. Eksi altı artı on beş. iki üzeri dokuzmuş bu yükseklik. İki yükseklik de birbirine eşit görünüyor. Devam ediyorum. İkinci kısımdaki kağıtlardan birinin kalınlığı birinci kısımdaki kağıtlardan birinin kalınlığının sekiz katıdır. Birim cinsinden oluşturduğu yükseklikler birbirine eşitse yani buranın da iki üzeri dokuz. Evet. İkinci kısımda kaç adet kağıt vardır? İkinci kısımdaki kağıdın yüksekliğini bulmamız lazım. Onun için de bilgi vermiş. İlkinin sekiz katı. İlki neydi gençler? dört üzeri eksi üçtü. Hemen dört üzeri eksi üçün sekiz katını buluyorum. sekize çarpacağım. Ne yapacakmışız? Üslü sayılarda çarpma yapabilmek için tabanlar aynı olmak zorunda. dördü iki cinsinden yaz. iki üzeri iki üzeri eksi üç.
sekizi de iki cinsinden yaz. ikinin üçüncü kuvvetidir. Üssün üssü iki çarpı eksi üç. iki üzeri eksi altı çarpı iki üzeri üç. iki üzeri eksi üç. Yani bizim buradaki ikinci kısımdaki her bir e, kağıdın uzunluğu, kalınlığı iki üzeri eksi üçmüş. Uzunluğun kaç olmasını istiyor? İkisi de iki üzeri dokuz uzunluğundaymış. Acaba kaç tane iki üzeri eksi üç üst üste konursa iki üzeri dokuz yapar? Ne yapacağız? Kaç tane üç altı yapar? iki tane böleceğiz. Kimi? iki üzeri dokuz içinde kaç tane acaba iki üzeri eksi üç vardır? Tabanlar aynıysa üstler çıkarılır bölmede. Eksi, eksi çarpı eksi artı. dokuz artı üç, on iki. Bu kadar kağıt varmış. Evet, gelelim bu ders videosundaki son soruya. Marangoz on beş metre uzunluğundaki A B çıtası ve iki kök otuz metre uzunluğundaki C D çıtasını iki tarafından eşit boşluk kalacak şekilde göz kararı üst üste koyup kesiyor. Ya bu ne demek? Bunların boylarını eşitlemeye çalışıyor demek, değil mi? Üst üste koymuş, boyları eşitlemeye çalışmış. E, iki kök otuz biri on beş biri, bakalım kim A B'nin daha uzun olduğu görünüyor görselde. Ne kadar uzun olduğuna bakalım. ikiyi içeriye alın. otuz çarpı dört karesi diye giriyor. Kök yüz yirmi. Peki kök yüz yirmi kiminle kimin arasında gençler? on ile on bir. Zaten on birin karesi yüz yirmi birdir. yüz yirmi bir olsa on bir olur. ona çok yakın. on bire pardon. on bire çok yakın. on nokta dokuz gibi bir şey. Alabiliriz yani. En büyük uzunluğa sahip olacak şekilde kesiyor. Artan parçalardan biri kaç metre olabilir demiş. E ne kadar fark var arada? Yani her iki taraftan kestiğine göre eşit bir şekilde kesiyoruz dediğine göre üst üste koyup yani aradaki farkın yarısı artan parçalardan biri olacak. on beş ile on üzeri dokuz arasında ne kadar fark var? Şöyle dört tam onda bir pardon. Ee, her iki taraftan da kesileceği için eşit boşluk kalacak şekilde, bu ne demek? Eşit kelimesi zaten bölmek demektir. Her iki taraf dediğine göre ikiye böleceğiz bunu. Normal şöyle bölelim. Ne yapıyorduk? Virgül kaydırıyorduk. kırk bir on ile çarptığımız için burayı da on ile çarpıyorduk. kırk biri yirmiye bölelim. Evet, attık. onda yirmi yok. sıfır attık. yüzde yirmi beş kez var. dört tam onda birin yarısı zaten iki tam yüzde beş.